Türkiye'nin ödemeler dengesini gösteren cari açık tırmanışına devam ediyor. Merkez Bankası verilerine göre cari açık Şubat'ta 3.2 milyar dolar arttı. Yılbaşından bu yana toplamda 5.2 milyar dolar açık veren Türkiye'nin yıllık bazdaki cari açığı ise 42.8 milyar dolar oldu.
Türk ekonomisinin gerçek durumunu gösteren verilerden biri olan cari açık yükselmeye devam ediyor. Merkez Bankası verilerine göre Türkiye sadece Şubat ayında 3.2 milyar dolar açık verdi. 2015 yılının ilk 3 ayında verilen açıksa 5.2 milyar dolar oldu. Yıllık açık oranı da arttı. Türkiye'nin yıllık cari açığı son verilerle birlikte 42.8 milyar dolar olarak gerçekleşti. Türkiye'nin ödemeler dengesi Şubat ayında 3.2 milyar dolarla piyasa beklentilerinin üzerinde açık verirken, Şubat'ta net hata noksan kalemi 4.3 milyar dolar olarak aylık bazda son 17 yılın en yüksek düzeyine çıktı. Cari açığın beklentilerin üzerinde artması doları da yeniden hareketlendirdi. Türkiye'nin ödemeler dengesinin Şubat ayında 3.2 milyar dolarla 2.75 milyar dolar olan piyasa beklentilerinin üzerinde açık vermesinin ardından yükselen dolar 2.63 lirayı da aştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan önceki gün yaptığı açıklamada dolardaki yükselişi değerlendirmiş ve kur yeni bir dengeye oturdu, onu da eleştiriyorlar şeklinde konuşmuştu.